Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber şeyimi tanıtacağım. Hmm, tamam. Monopoly oyunumu tek göstereceğim. Ben de Monopoly oyunumu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İç, içini göstermeyeceğim. Şöyle. Diğer videomda Antep'e gittiğimde göstereceğim inşallah. Yok, göstereyim en iyisi ben. Şöyle. Monopoly oyunu. İçindeki <laughs> kısa sürmeli. Bu arada böyle şeyler, kartlar. Şurada şöyle diğer kartlar var. Evler var. Zarlar var. Böyle paralar var burada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, ben size ayrıntılı olarak tanıtacağım sonra. Elimdeki telefon da kuzenime sadece inat atmak içindir. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Notum yazarım.